Merhabalar. Ee, bu ünitemizde suyun otoiyonizasyonundan bahsedeceğim. pH ve poh kavramından bahsedip kuvvetli asitler ya da kuvvetli bazlarda pH, poh hesaplamasından bir örnek çözeceğim. Ee, suyun otoiyonizasyonu ne demek? Buna suyun otoprotolizi de denir. Suyun kendi kendine iyonlarına ayrışması olayına suyun otoiyonizasyonu adı verilir. Suyun iyonlaşması buradan da görüldüğü üzere endotermik bir olaydır. Ve bu denge ifadesine bakacak olursak tepkimesine Ksu değeri hidrojen iyonu ile hidroksit iyonunun çarpımına eşittir. yirmi beş santigrat derece bir atmosfer basınçta Ksu değeri bir çarpı on üzeri eksi on dörttür. Tepkimemiz endotermik bir tepkime olduğunda sıcaklık artışıyla Ksu değeri büyüyecektir. Ksu değeri artar. Ve hidrojen iyonu derişimi ile hidroksit iyonu derişiminin eşit olduğunu düşünürsek derişimleri bir çarpı on eksi yedi molara eşit olur. Bir çözeltide hidrojen iyonu derişimi hidroksit iyonu derişimine eşitse nötr, hidrojen iyon derişimi büyükse asidik, küçükse bazik çözelti olarak karşımıza çıkar. Ve en çok karşımıza çıkan soru stili grafikli sorulardır. Nötralleşme tepkimelerinde hidrojen iyonu derişimine hidroksit iyonu derişimi grafiğidir. Bu grafikleri yorumlamak da çok önemlidir nötralleşme tepkimelerinde. Tabii biz kimyacıların laboratuvar koşullarında bir çarpı on üzeri eksi on dörtte çalışması çok zordur. Bunu zamanında Danimarkalı bir kimyacı da görmüş ve bu işi şöyle çözümlemiş. Hidrojen iyonunun derişiminin eksi logaritmasına pH, hidroksit iyonunun derişiminin eksi logaritmasına poh adını vermiş. Ve pH ile P O H'ın toplamının e, bu koşullarda on dört olduğunu ifade etmiş ki bizler için bayağı kolaylık sağlamış. Hatta günümüzde e, pH metre denilen e, aletler var. Bunlar herhangi bir çözeltiye daldırılıyor ve sıfırdan on dörde kadar numaralar var. Kaçta duruyorsa biz bu çözelti asidik ya da bazik diye ifade ediyoruz. Gene pH'a poh grafiğini sizlerle arkadaşlarımla paylaşmış bulundum. Şimdi bu anlattıklarımızı bir soruyla pekiştirelim. Sorumuz şöyle: yüz mililitre saf suya yüz mililitre sülfürik asit çözeltisi katıldığında karışımın pH'i iki olduğuna göre sülfürik asit çözeltisinin molar derişimi kaçtır? Sülfürik asit geçen videolarımızdan öğrendiğimiz üzere kuvvetli bir asittir.
Şimdi pH'ın iki olması demek hidrojen iyonu derişiminin sıfır virgül sıfır bir molar olması demek. Çünkü eksi logaritmasını alacağımız zaman pH iki çıkar. Eğer burası sıfır virgül sıfır bir molarsa bunun ikiye bölünmüş hali, çünkü ikiye bir, yani beş çarpı on üzeri eksi üç molarda sülfürik asidin derişimi olur. Fakat molarite eşittir N bölü V. Derişim beş çarpı on üzeri eksi üç. yüz burada vardı. yüz de burada vardı. Ee, hacmimiz iki yüz olur. Yani iki çarpı on üzeri eksi bir litre olur. beş kere iki ondan şunu götürdü. Mol sayımız bir çarpı on üzeri eksi üç mol oldu sülfürik asidin. Bize başlangıçtakini sorduğu için başlangıçta yüz mililitre var zaten. Gene molarite eşittir N bölü V formülünden mol sayım bir çarpı on üzeri eksi üç. Hacim yüz mililitreyi çeviriyorum sıfır bir. Buradan sülfürik asidin derişimi gelir ki bu da bir çarpı on üzeri eksi iki molar olarak karşımıza çıkar. O halde soru için doğru cevap B şıkkı. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.